Merhaba Kartallı çocuklar, nasılsınız? Bugünkü etkinliğimiz sanat etkinliği. Sanat etkinliğimizde ne yapacağız? İlkbahar ağacı yapacağız. Bunun için bize bazı malzemeler gerekli. Evet, ben evde mısır patlattım. Mis gibi de koktu. Birazını yedim, birazını da etkinlik için ayırdım. Evet, kağıdım var burada, resim kağıdım. Buraya da bir ağaç çizeceğim. Sonra e, bu mısırlarımı ağacımın dallarına yapıştıracağım. Evet, istersem sonradan da renklendirmek için boyalarım var. O halde başlayalım mı? Evet çocuklar, ben resim kağıdımı önüme aldım ve bir ağaç çizdim. Şimdi siz daha iyi görün diye üstünden geçeceğim. Siz de büyüklerinizden yardım alarak ağaç çizdirip üstünden geçebilirsiniz. Evet çocuklar, benim ağacım bitti. Ama bu ağacın sanki yaprakları ve çiçekleri yok gibi, değil mi? Hangi mevsimde ağaç bu şekilde olurdu? Hatırlıyor musunuz? Evet, sonbaharda yapraklarımız dökülür yerlere, kışın kar yağar ve ilkbaharda çiçeklerimiz açar. Peki biz bu ağacımızı nasıl çiçeklendirebiliriz? İşte bunun için ben mısır kullanacağım. Mısırlarımı dallarıma yapıştıracağım ve çiçek açmış olacak. Güzel bir ilkbahar ağacı oluşturacağım. Evet çocuklar, benim yapıştırma işlemim bitti. Ağacımı çiçeklendirdim. İsterseniz bunu renklendirebilirsiniz de. Ben renklendireceğim. Önüme boyamı aldım. Evet, başlıyorum.
Dilerseniz e, ağacın dallarını da boyayabilirsiniz. Evet, bu tam yapışmamış. Bunu alalım. İstediğiniz gibi resminizi renklendirebilirsiniz. Evet çocuklar, ben çiçeklerimi renklendirdim. Rengarenk bir ağaç yaptım. İsterseniz şuraya da bir çimen yapabilirsiniz. Dediğim gibi gövdesini, dallarını boyayabilirsiniz. Ben size bir de burayı göstermek istiyorum çimenleri. Ama bende yeşil boya yok. Nasıl yapacağız yeşil boyayı? Hı, bilen var mı? Evet, mavi ile sarıyı birleştirirsek yeşil boya elde edebiliriz. Bende sarı da yok, turuncu var ama bununla biraz deneyebilirim. Yeşile dönük bir renk olabilir. İlk önce mavimi sürüyorum. Ay, tamam kaydı. Biraz daha mavi. Evet çocuklar, ben ilkbahar ağacımı bitirdim ve duvarıma astım. Sizler de bitirip evinizde duvara asabilirsiniz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.